Boğaç Han. Hanlar Hanı Bayındır yılda bir kere düzenlediği şölende Oğuz Beyleriyle birlikte eğleniyordu. Şölen meydanında etler, pilavlar, çeşitli meyveler yığın yığın hazırlanmış misafirleri bekliyordu. Bu şölende bir kenara çekilmiş, kederli bir halde duran Dirse Han'ın bir tek isteği vardı. Bir erkek çocuk sahibi olmak. Şölen sonunda Dirse Han dileğinin gerçekleşmesi için iyilik yapmaya karar verdi. Dirse Han nice yoksulu doyurdu ve giydirdi. Kimsesizlere, yardıma muhtaçlara yardım etti. Nihayet kendisine dua edenlerin duası kabul oldu. Ve Allah'ın takdiriyle Dirse Han'ın hanımı ve erkek çocuk doğurdu. Dirse Han'ın sevincine diyecek yoktu artık. Çocuk büyüdü ve günden güne gelişti. on beş yaşına gelince artık yaşıtlarından fark edilebilecek kadar iri yapılı ve kuvvetli bir hale gelmişti. Dirse Han, Bayındır Han'ın ordusuna katılmış ve nice kahramanlıklar göstermiş, gözü pek biriydi. Bayındır Han'ın iri yarı bir boğası vardı. Boğa sert taşa boynuz vursa onu un gibi öğütür, paramparça ederdi. Bir yaz günüydü. Bayındır Han'ın adamları boğayı saraydan çıkararak meydana doğru getirmeye çalışıyordu. Üç kişi sağda, üçü de solda olmak üzere tam altı kişi boğanın boynundaki demir zinciri sıkıca tutarak onu sürükleye sürükleye meydana doğru ilerledi. Meydanın başında boğa salıverildi. Meğer meydanın tam ortasında Dirse Han'ın oğlu ile üç arkadaşı oyun oynuyorlardı. Birden herkes bir ağızdan "Kaçın çocuklar!" diye bağırmaya başlamıştı. Boğa hızla çocuklara doğru yönelmişti. Üç çocuk hızlıca kaçıp kurtulmaya başarmıştı ancak Dirse Han'ın oğlu ne yapacağını şaşırıp meydanın ortasında kala kaldı. Boğa öyle bir hızla çocuğa doğru gelmişti ki herkes çocuğun boğa tarafından parçalanacağını zannetti. Çocuk kendinden emin bir şekilde yumruğunu boğanın alnına öyle bir vurdu ki boğa neye uğradığını şaşırır halde gerisin geriye gitti. İkinci hamleye hazırlanan boğa alnının tam ortasına ikinci yumruğu da yedi. Boğanın alnına yumruğunu dayayan Dirse Han'ın oğlu boğayı gerisin geriye doğru iterek meydandan çıkardı. Boğanın alnına dayadığı yumruğunu bir anda çeken çocuk boğayı tepesi üzerine düşürerek bu mücadeleyi kazandı. Oğuz Beyleri çocuğun başına toplanıp onu tebrik ettiler. Dirse Han'ın oğlu o güne kadar bir yiğitlik yapmadığı için henüz bir isim alamamıştı. Herkes onu Dirse Han'ın oğlu olarak çağırıyordu. Beyler, dedem Korkut gelsin, bu oğlana at koysun. Babasına beba- beraberinde götürüp çocuğa beylik versin dediler. Dede Korkut geldi ve çocuğu babasına götürerek şunları söyledi.
Hey Dirse Han, bu oğlana beylik ver. Taht ver bu erdemli çocuğa. Boynu uzun bir çöl atı ver. Biniti olsun, hünerlidir. Ağıllarından bir sürü koyun ver bu oğlana. Armağan olsun, erdemlidir. Tabanı nasırlı kızıl bir deve ver bu oğlana. Yük hayvanı olsun, hünerlidir. Altın tuğlu büyük ev ver bu oğlana. Gölge olsun, erdemlidir. Sırmalı cübbe ve elbise ver bu oğlana. Kaftan olsun, hünerlidir. Dede Korkut bu şiiri söyledikten sonra çocuğa dönerek Bayındır Han'ın ak meydanında bir boğa ile mücadele ederek onu yendin. Bunun için senin adın Boğaç olsun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin dedi. O günden sonra Boğaç Han'a beylik verildi.